Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl Minecraft'ta dans eden tabutçu reisler yapılır size onu göstereceğim. Öncelikle size bir son kısmını göstereyim. Yani eğer doğru şekilde yaparsanız nasıl olacağını göstereyim arkadaşlar. Doğru şekilde yaparsanız tam da böyle olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ihtiyacımız olan şeyler ben siz zaten video esnasında göreceksiniz. Önce şöyle bir tane ama arkadaşlar bence şey yapın. Yani nasıl desem size. Tamam şimdi evet arkadaşlar böyle değil mi? Şuraya geliyoruz, red. Burada red yün gözüküyor zaten. Şuraya bir tane atalım. Gördüğünüz gibi. İki yerden de böyle yapacaksınız sonra tekrardan. Yani evet şöyle olduktan sonra ve bir dakika, biz ne yanlış yaptık burada. Neyse yani toprakla düzeltiriz. Birazcık yandan fazla şey yaptık herhalde. Şimdi bir arkadaşlar hemen sabah olunca ben size haberdar edeceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Sabah olmuş bulunmakta. Şimdi bunu böyle yaptık mı arkadaşlar? Şimdi şuralara redstone koyacaksınız. Ve arkadaşlar şuralara da şöyle yapıştır arkadaşlar. Şuraya iki tane redstone. Sonra evet şuraya şöyle bir tane koyacağız. Yani sonra hayır böyle olmayacak. Bunun onu nasıl koyduysanız onu da onun tersi koyacaksınız mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi böyle yaptık. Sonra şimdi bunların hepsini böyle birleştireceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birleşti. Hı hı. Sonra evet arkadaşlar bunun her yerine şuradaki kırmızı halıyla kaplayacaksınız. Şimdi biz neyin yerine alalım bunu? Yatağın yerine alalım. Neyse evet şimdi arkadaşlar ama birazcık zor tabii bunun da kaplaması, çok hızlı hızlı hemen. O yüzden ben kapladım, videoya başlatacağım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım alanı arkadaşlar. Şimdi bize ihtiyacımız olan şöyle. Şimdi bizim bunlara ihtiyacımız kalmadı. Gerek yok yani şimdi. Şimdi arkadaşlar şunları bir yatalım şöyle. Evet tamam. Şimdi arkadaşlar bizim ihtiyacımız olan şeyler chestimizde duruyor. Amacı tabut yapmamız için de gereken bazı şeyler var. Şimdi bunu alalım, bunu da alalım, bunu da alalım. Tamam şimdi.
Tabut yapmak için önce şuraya gelip bunu alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Bir şeyi bırakmamız lazım. Neyi bırakalım? Önce şu tabut yapalım hatta. Evet arkadaşlar. Hemen tabut yaptık. Tamam. Sonra şuradan şunları alalım. Evet. Şuraları saracaksınız hacı. What? Ne oldu böyle? Allah Allah. Neyse. Evet arkadaşlar. Önce biz bir şöyle yapalım. Birazcık küçük bir tabut oldu. Şuraları bir kır, şurayı bir kıralım. Hı. Yine hemen biz bunu. Şurayı, şurayı aç, şuraya. Tamam, şimdi şuraya bunu da yapıştırdık Allah. E bu niye olmadı şimdi? Evet tamam. Şundan da bir sıkıntı. Tamam, bunu artık. Şimdi şunu at. Sonra şunu da at. E şimdi evet arkadaşlar yavaş yavaş son yerlere yaklaştık. Ya bu niye böyle oluyor? Hı. Yani şurayı da kapatalım. Şurayı da kapattık ve arkadaşlar tabutumuz hazır. Şimdi yapmamız gereken şeyler var burada. Şunu şu bunları bir kere öncelikle doğru ayarlamamız gerekiyor. Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada boşluklar var şurada. Oraları arkadaşlar doldurmanız gerekiyor. Yani bana söylemesi. Evet, Allah senin şeyi yok etti. Hmm. Eyvah. Evet arkadaşlar ben sorumu düzelteceğim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya kadar yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski haline getirdim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi alttaki sistemi yaptıktan sonra bunları tekrar hazırlıyorsunuz arkadaşlar. What? Evet. Evet arkadaşlar şöyle. Bunu da alın, giydir. Sonra şunu da giydir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle şunu da yedirelim. Şunu da yedir. Şunu da yedir. Sonra şunu da yedir. Sonra şunu da giydir. Aa, giydir.
Şimdi, Allah ne yaptı? Ne oldu? Arkadaşlar şey gitti. Zırhımız gitti, bir dakika. Hemen alalım şuradan şunu. Aldık. Şöyle giydir abi. Şunu da giydir. Şunu da giydir. Şunu da giydirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi giydirdik hepsinden. Oldu. Sonra şunu da şöyle yaptık. Şunu da şöyle yaptık. Ama şunu da şöyle yaptık. Ve şunu da şöyle yaptık. Ve evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık arkadaşlar. Bir dakika, bu niye gitmiyor be? Tövbe estağfurullah. Gitmedi. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve iki tane tabutçu birden taşıyor arkadaşlar. Baya var. Evet. Bir de ikisi, ikisi de eşit dans ediyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videom bu kadardı. Ve evet arkadaşlar, siz de yapın bunu. Alttaki mekanizmayı unutmayın. Ama arkadaşlar bakın, olursa eğer mum kırıp tekrar yaparsınız arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıldırıyor. Yani olmaz o zaman. Bir danslarını izleyelim. Diyorum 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 diyorum. Arada dep de var arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Böyle alkış falan yapıyorlar. Çok iyiymiş be. Evet arkadaşlar, bunu da ben bir tane kanaldan görmüştüm. O kanalda abone olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi size o kanalı göstereceğim.